Merhabalar herkese değerli izleyenler. Daha önce arama yaptığım yerde tekrar bir taş arama gezintisine çıktım. Bakalım nasibimizde ne var, ne çıkacak. Etraf biraz karlı. Kar çoğu eridi gitti. Bakalım ne rast gelecek, ne çıkacak. Yani daha önce bulduğum benzer taşlar büyük ihtimalle, çoğunlukla öyle. Evet, işte şu, şu işte o taşların türevinden bir taş. Çok küçük parça ama yine de alıyorum. Evet, bir tane daha. Evet değerli izleyenler, çok güzel. Küçük parçalar ama bazen az daha büyükleri çıkıyor. Yani çok acele etmeden bakarsak bulma oranı daha fazla oluyor. Evet, bir küçük bir parça daha. Çok da küçük değil ama güzel. Biraz renkli. Sitrin renginde. Tabi bu sitrin taşı değil. Ona göre daha kıymetli gibi geliyor bana. Ya da onun gibi. Şu şimdi bulduğum bu. Bir yıkayayım isterseniz. Evet. Harika, çok güzel taşlar.
Oo, evet, evet. Evet, az daha büyük. Çok güzel. Bakın değerli izleyenler, çok şahane bir taş daha. Evet, bunu da alalım. Yani kalsedon türevinden, kalsedon taşı zaten. Yani onun daha kalitelisi, altı üstü ortalama kalsedon. Şöyle renklileri bulsak, renkleri değerli izleyenler. Daha önceki videomda bahsetmiştim. Burada öyle renkli bir taş bulduğumu. Pek daha rast gelmiyor. Öyle iki parça buldum. Birini e, verdik bir tanıdığımıza, yakınımıza. Kaybetmiş, öyle gitti. Biri de bende duruyor şu anda. Da verdiğim daha güzeldi. Artık kalsedondan daha fazla bir taştı sanırım. Çok güzel bir taştı. Daha önceki videomda bahsettiğim gibi dış kısmı, yani dıştan normal ışıkta baktığımızda e, dışı lacivert gibi bir rengi var. Koyu renklerde. E, şurada bir tane daha buldum. E, bir ışık tuttuğunuzda, telefon ışığı gibi ya da bir herhangi bir ışık kaynağı tuttuğunuzda içi kıpkırmızıydı. Evet, bu da güzel bir taş. Kalsedon. Biraz acele ediyorum. Çünkü yetişmem gereken bir işim var. O yüzden fazla detaylı bakmıyorum. Ama yine de buluyorum.
İşte böyle yağmurdan sonra işte kar yeni erir, erirken, yerler ıslakken diyelim daha doğrusu, daha çok görünüyor. Yani o ıslaklık, o nemli halleri daha iyi gösteriyor kendilerini. Taşlar daha iyi belli oluyor değerli izleyenler. Üstündeki toprak yıkanmış oluyor. Tozlar falan. Böylece daha net belli oluyorlar yerde. Kemik. Evet, şu ne? Bakın şu ne bakalım. Ah şey. Basit kuvars taşı dediğimiz taşlar, yani çakıl taşı. Çok da mühim değil. Dışarıdan gelmiş. Çakıl getirenlerden düşmüş. Bu dere kenarlarında su deposu falan yapıyorlar ya. Heh, o su, de, su deposunu yapmak için getirilen çakıldan düşmüş parçalar. Çakıl taneleri. Evet, evet, evet. Bakın, bakın, bakın. Şunun güzelliğine bakın ya. Aksesuar gibi. Çok güzel. Yani şunu yani bazen işlemeye kıyamıyorum diye düşünüyorum. Yani işlenmez diye düşünüyorum. Evet, çok güzel ya.
Evet, şu küçük eriyen karın biriken sularını oluşturan şu küçük sel akıntısı birçok taşın ortaya çıkmasını sağlıyor. İşte taşlar yer değiştiriyor, çakıllar. Yani altta kalan o üste çıkıyor, yer değiştiriyor. Zamanla böyle çeşitli sellerden sonra ufak tefek küçüklü büyüklü sellerden sonra derelerde dahil her yeri gezmek lazım. Dereler, ırmaklar vesaire. Bu neymiş bakalım. Ee, işte bildiğimiz basit kuvars. Ee, yarım mat. Yani kristal kuvars değil. Çakıl taşı. Çakıllarda bolca bulunur. Doğal çakıllarda. Önceden inşaat çakılları biliyorsunuz ki hepimizin bildiği gibi doğal çakıllardandı. Şimdi onlardan kalanlar bunlar.
İlginç bir taş ama. Hadi bakalım.